<laughs> Gel hadi gel. Gel lan. Gel. Gel lan. Gel. Gel Şakir. Gel. Gelmiyor ya. <laughs> Oynamak istiyor. Ne diyor? Gel. Evet, Şakir duş alıyor. Kanyo kar banyosu yapıyor. Şakir, şampuan getireyim mi Şakir? Hangisine getireyim Şakir? Evladım hangisine getireyim sana? Evet, Şakir'imiz karı görünce sevinçten duş alıyor. He? Hoşuna mı gitti Şakir? Şakir, ne yapıyorsun evladım he? Kar banyosu mu yapıyorsun Şakir'im benim? Evet. Böyle karı görünce kar banyosu yapıyor. Şakir. Şakir. He? Kar banyosu mu yapıyorsun Şakir? He? Şampuan getireyim mi? Şampuan getireyim mi evladım Şakir? He? Şampuan getireyim mi? Şakir. Evet. Bu da karı seviyor ya. Bu da karı seviyor. Bu da karı seviyor. Ne evladım bir bakayım karıyı. Evet. Şakir duşta. Ne de Şerafet. Nasıl hoşuna gidiyor oynamak ya. Aha yattı. Şakir. Nerede? Ne yapıyorsun öyle he? Bir şey çık. Bir. Gel buraya gel. Bak şimdi. Gel buraya. Gel. Şakir'e. Şakir gel. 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 Şakir gel. Şakir.
Şakir ah. Ah.
Ne yapıyor Ömer abi bu?
Bu şu anda kar banyosu yapıyor. Tek şampuan eksik. Böyle karı gördüğü zaman kar banyosu yapıyor böyle. Bazen kar yiyor. Ne oldu ya? Şakir. Şakir. Aynı evlat, evlat. Şakir. Ah gel. Gel. Ne yiyeceğiz? Şakir. Ne var orada? Ne? Ne? Ne oldu? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Ne? Şakir. Şakir. Şakir karıyı. Şakir.
Evet. Konum attım ben.
Kocaeli'nde oturuyorum. Ya bunu yavruyken aldım. Böyle besledim onu. Şu anda kar yağdı. Karı çok seviyor. Duş alıyor karda. Böyle kara göre kanatlarını pat pat yapıyor. Karı çok sevdi. Biz nasıl karı seviyorsak bu da karı çok sevdi. E ben bensiz bir yere gitmez. Ben kayarken bu da kar, kayıyor. Yani anlaşıyoruz bundan. Şakir ismi. Yavruyken aldım. Bir, bir buçuk sene oldu işte. Ee, bir buçuk sene oldu. Yavruyken aldım onu. Çok şey yani. Bana bağlı. Nereye gitsem peşime geliyor. Şimdi kar yağdığı için biz kayak yaparken bu da şey diyor. Kar banyosu yapıyor. Evladımız gibi ya. Aynı evlat yani. Evladımızı nasıl seviyorsak bunu da o şekilde seviyoruz. Alıştık buna. Bunsuz hayatımız geçmiyor. E nereye gitsek peşimize alıyoruz onu. Yazın Rize'ye gideceğiz. Rize'ye peşimize alacağız onu. E nereye gitsek peşimize. Ama karı... Şakir evladım gel. Şakir ah.